Herkese merhaba. Bugün süper ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Zeki insanların 5 şaşırtıcı özelliği. Genellikle zekayı sadece iyi notlar almak veya matematik dehası olmak olarak düşünürüz. Ama zeka bundan çok daha fazlası. Hadi başlayalım. İlk olarak, zeki insanlar genellikle dağınıktır. Evet, doğru duydunuz. Araştırmalar, dağınık bir ortamın aslında daha yaratıcı düşünmeye yol açabileceğini gösteriyor. Yani, masanız savaş alanına dönmüşse endişelenmeyin. Belki de gizli bir dahisinizdir. Sırada merak var. Zeki insanların bilgiye doyumsuz bir iştahı vardır. Soru sormayı ve ilgilerini çeken konulara derinlemesine dalmayı severler. Hiç kendinizi Wikipedia'da kaybolmuş halde buldunuz mu? İşte bu, meraklı bir zihnin iş başında olduğunun bir işareti. Şimdi, bu sizi şaşırtabilir. Zeki insanlar genellikle kendi kendilerine konuşurlar. Evet, kendi kendinize biraz sohbet etmek, düşüncelerinizi düzenlemenize ve problem çözme becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabilir. Yani, bir dahaki sefere kendinizi kendi kendinize mırıldanırken yakalarsanız, unutmayın. Einstein da yapardı. Devam edelim. Zeki insanlar genellikle gece kuşudur. Birçok çalışma, daha yüksek IQ'ya sahip insanların geç saatlere kadar uyanık kalmayı tercih ettiğini gösteriyor. Yani, ay ışığı varken en üretken hissediyorsanız, yalnız değilsiniz. Yeterince uyku aldığınızdan emin olun. Son olarak, empati hakkında konuşalım. Çok zeki insanlar genellikle çok empatiktir. Başkalarının duygularını anlayabilir ve paylaşabilirler. Bu da onları harika arkadaşlar ve dinleyiciler yapar. Duygusal zeka, kitap zekası kadar önemlidir. İşte karşınızda. Zeki insanların 5 şaşırtıcı özelliği. Unutmayın, zeka birçok biçimde gelir ve sadece ne kadar bildiğinizle değil, o bilgiyi nasıl kullandığınızla ilgilidir. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha büyüleyici bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.